Sen gelme dayı, sen gelme.
Öyle bir şey Öyle bir şey yok.
sen git dayı, sen gelme. Dayı.
Arkadaşlar teröristler yakalandı. Hocalı'nın girişinde yakalandı arkadaşlar. Hocalı'yı yakarken.
Hadi Arazöz gel. Yolu açın.
Bıçak yol açın.
İleri ileri araba çekin, jandarma geçmeyecek dayı. Bu adam ölecek.
Dur lan. Dozer geçecek, kepçe geçecek. Kaç oradan. Ya. Oğlum grader geçecek, kepçe geçecek. Evimiz yanıyor lan orada.
Böyle bıçak soktu.
Tamam lan geçin oraya. Siktir git.
Soktu böyle.
Grader gelecek manyak, yol açsana. Yok bıçaklamışlar. Arkadaşlar teröristler Hocalı'nın girişinde yakalandı. Hocalı'nın girişinde yakalandı arkadaşlar. Dayı emi yolu bir açalım. İtfaiye geliyor. Aşağı mahalle ev yanacak ev. Haberim var. İtfaiye geliyor. Ev yanıyor sizin ev. Süleyman siktir git be. Yol aç, yol aç. İtfaiye geliyor, yol aç. Yol aç.
İtfaiye geliyor aç.
İtfa Abi aşağı mahalle yandı, itfaiye bir gelsin.
Şöyle bir aşağı inin, bir bıçağı bulun ya. Aşağı inin, bıçağı bulun ya.
Bıçağı nereye attı Şaban?
Buraya, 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 buraya.
Y- yan.